Selamünaleyküm arkadaşlar. Bursa'dan hepinize çok selamlar. Yine yollardayız. Sizi çok güzel kümeslere götüreceğim. Haydi bakalım yola çıkalım.
Kümesin arkasını vallahi silip geliyordu. Yani 10 metre fışkırdığı da var, 35 metre fışkırdığı da var yani.
Vallahi bilmiyorum şansımız şey.
Ama biraz gevşek oynuyor, gevşek fışkırıyor yani kuş. Ama başlarken de var ya.
Yok şimdi çok mesafe yapıyor ya abi. Evet arkadaşlar, kuşumuz oynadı. Kahvaltımıza geldik.
Evet.
Mustafa abi Allah razı olsun.
Vallahi
Efsane bir kuş izledik vallahi. Naci abi biraz geç geldi ama olsun.
kuş bugün iyiydi ama keşke video çekilseydi daha iyi olurdu.
Geç geldim.
Kuş yine iyi yaptı yani bugün. Ya dün bu kadar değildi. Bugün 2 saat 21 dakika uçtu.
Neyse 2 gün sonra bir daha çekeceğiz.
He, 36 tane sefer yaptı kuş. İyiydi yani.
Çok iyiydi ya. Bir de abi tüydeydi hayvan.
Evet, tüyde.
Maşallah senin evin manzarası da çok güzel. Şöyle çekelim. Kahvaltıya başlayalım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Pazar günü.
Vallahi dün 2 saat 20 dakika uçtu.
Saat 7.
35-40 tane falan geldi. Bakalım bugün ne yapacak?
Tüyde de.
He. Bakalım abi kuş bizi mahcup edecek mi etmeyecek mi?
Bakalım inşallah oynar kardeş.
Hadi bismillah. Bugün misafirler de var. Dün bana oynadı aslında da.
Vallahi dün Önder'e iyi oynadı.
Dün çok kötüydü ama ya hayvan.
İçeride küçük diyormuş, dışarıdayız da korktuğumdan.
Hadi bakalım.
Evet sana gelsin.
Misafirlerimiz de var.
Dün Çetin abi 2 saat 20 dakika.
Bakmış anlaşamamış biraz da şey esnaf esnaf.
Şuna bir gazete getirelim.
Oo Mustafa abi.
Oo, evi de yaptırmışlar, görüyor musun bak ya.
Gördün mü bak? Ha, hadi Mustafa yedirmez diyordun adam bak.
Kuşu oynayan yedirir abi.
Dur abi. Ben de bir gazete getireyim de şunu.
Adamlar neydi onun adı? Yusuf, Musuf bunlar iyi şirket kurmuşlar abi. Hep kuşlarını sat.
Aha geldi.
Aferin bak. Buraya gidiyorlar.
Demiyor bak ağır kuş gördün mü?
Hah.
Ha şöyle ya.
Bak ağır kuş.
Sesimizi duydu Mustafa. Aferin.
Aferin lan.
Aferin lan, iyi çevir.
Aferin bak.
İyi çevir lan, aferin sana.
Babanı da vuruyor. Güzel Mustafa aferin.
Vallahi düzeltti Mustafa işi kurtardı.
Vur. Bas. Aslanım
Neyse kısa bastı.
Basmadım.
Kenan abi oynadı.
Zor iş, zor iş.
Neyi var ya bir çeviriyordu.
Heh. Aferin. Ezilmiş abi kuşun ezildiğini.
İyi.
İyiydi bak.
Çift tabana koydu bak.
Ay maşallah.
Kaçırdım ya.
Maşallah.
Ters diyor bak kuş bak abi ezginliyor oradan.
Aferin ha. Ha. Ay maşallah. Ha şimdi oldu işte ya. Oh.
Bak vuruyor trap trap yapıyor.
Girdi bak.
Çek.
La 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 sonradan bak.
Çevirdi.
Ha.
Kaçırdı kaçırdı. Daha yapacak.
Aferin ha. Sonra
Mustafa abi kaç saat oldu?
2,5 saat oldu.
Benim şarjım bitti %5.
Vallahi şarj bitirenlerden bu. <laughs>
Naci Baba yoruldu ya.
Vallahi kardeş kendi kuşumuzu uçuramadık ya.
Vallahi. Hadi in artık ya.
Yok aferin. Ver la ver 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 de gitmesin ver. Kafayı çok fazla bak.
3 saat oldu, hadi in artık ya.
iyi maşallah.
Ver ver abi ver dönsün ver.
Ay maşallah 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 maşallah. Aferin.
Ver ver. Ver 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 ver. Ver la ver la ver.
Hadi yavrum bak ay maşallah. Aferin bak oynayarak da
Maş.
Allah şükür ya.
Aferin ha. Yediğin yer helal olsun sana aferin. Bak.
Arkadaşlar benim şarjım bitti.
İyice güzel bir yem ver lan.
Naci Baba'nın telefonunu aldım, onunla çektim.
2 saat 51 dakika.
İşte 3 saate yaklaştı abi.
Evet. Abi tebrik ederim.
2 saat 51 dakika.
Güle güle beslesin güzel güzel.
Kuş 2 saat 51 dakika uçtu.
Benim şarjım bitti. Senin telefonun için de teşekkür ederim.
Sıkıntı yok.
Bak Mehmet abi tüye bak kuşlar. Bak göğsüne falan bak telefona bak.
Abi ver güzel.
Nerede kuş?
Aha işte daha taşın üstünde.
Dur yaklaştıralım.
Aa yavrum bak besliyor yavrum bak.
Altında 40 tane kuş var.
Bak kanatların üstüne bak.
Evet arkadaşlar, selamlar, saygılar.
Videosuna.
Hacı. Önder de aynı senin gibi. Abi o da reklamcı. Önder de reklamcı.
Ablam var ya yapmış, kurban olurum ona.
Hadi afiyet olsun. Kuşumuz da oynadı. Tadımlık.
Kadınlık.
<laughs>